Getirdiniz. Hoş geldiniz efendim. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Demokratik Sol Parti İl Başkanlığı'nı ziyaret ederek göreve atanan İl Başkanı Selçuk Karakülçe ve yeni yönetimi tebrik eden Başkan Kocaoğlu, kurulması gündeme geldiğinden bu yana tartışma konusu olan katı atık bertaraf tesisi ile ilgili önemli bilgiler verdi.
Yani kuzeyin çöp bertarafını oraya, güneyinkini de başka bir yere yapalım. Nasıl yapacağımızı da dünya aleme gösterelim diye bu mevcut çöp bertaraf alanı olan bu şekilde planlanmış, ÇED raporu almaya bile gerek olmayan coğrafyada kara parçasında yapalım, bu işin de belirli bir aşama kaydedelim diye orayı tercih ettik.
elli iki milyon lira verdiğimiz Menemen'deki bu alanı katı atık bertaraf tesisi olarak kullanmaya kararlıyız diyen Büyükşehir Belediye Başkanı, Tarım, Gıda ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker'in konuyla ilgili olarak İzmir'de yaptığı açıklamalara da tepki gösterdi.
Çöpü ben de istemiyorum. Ne olacak bu çöpler? üç bin ton çöpümüz var. Bu üç bin ton çöpü e, Çevre Orman Bakanı gelip efendim e, seçim arifesinde e, Torbalı'ya kurdurmam. Tarım Bakanı Sayın Eker, Mehdi Eker gelip Menemen'e kurdurmam. Öbürü gelip şuraya kurdurmam. Yani ne olacak? Bu çöp sadece İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin çöpü mü? Bundan e, Çevre Bakanlığı sorumlu değil mi? İzmir Büyükşehir Belediyesi çevre konusunda Türkiye'de bir numaralı kent. Gediz'e bizim bölgemizden hiçbir kirlilik gitmiyor. Ama Gediz Menemen Ovası kirleniyor. Gerisindeki kentler ve gerisindeki sanayi tesisleri kirletiyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi Nif Çayı'nı arıtmayı yaptı. Kemalpaşa Organize Sanayi arıtmayı bitirdi. Menemen e, arıtmayı yaptık. E, Dere Organize'nin arıtması var. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden ve İzmir Büyükşehir Belediyesi sınırları dahilinden, İzmir sınırları dahilinden ki o bölgede doğuda İzmir e, sınırlarıyla e, Büyük, Büyükşehir Belediyesi'nin sınırları örtüşmektedir. Bizim bu ovayı kirlettiğimiz yok. Bu, bu tarım arazisini de kirlettiğimiz yok. Yapacağımız projeleri de kirletmeyeceğiz.
Kararlılığını işte bu sözlerle ortaya koyan Başkan Kocaoğlu, Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu'na da gönderme yaptı.
Burada e, eski Çevre ve Orman Bakanımız Veysel Eroğlu'nun e, iki bin on iki yılının e, on ikinci ayının son günü e, Gediz'deki Gediz'i pilot bölge, Gediz Havzası'nı pilot bölge ilan ettiği ve buradaki bütün arıtmaları bitireceği e, sözü vardı. Birkaç defa da Manisa'da toplantı yapıldı, İzmir'de toplantı yapıldı. Onlara ben de katıldım. E, o çalışmaların şimdi e, Çevre Bakanlığı tarafından sürdürülmesi e, gerekmekte. E, iki bin on iki tarihinin son günü de e, o çalışmaların, Gediz çalışmalarının hangi aşamaya geldiğini hep birlikte göreceğiz. Sizler ve bizler takipçisi olacağız.